Hadis-i şeriflerde bildirilen en faziletli ameller. İnşallah bugün böyle bir başlık atalım. Bitmezse önümüzdeki derslerimizde devam ederiz. En faziletli amellere. Bakalım Peygamber Efendimiz bizim e, yaptığımızda diğerlerinden daha kıymet verdiği, daha değerli olduğunu ifade ettiği, daha faziletli amelleri nelermiş? Neleri yapmamızı istiyor? Bizim hayatımıza nasıl bir yön vermemizi istiyor? Peygamber Efendimizin anlattıklarıyla dinleyelim inşallah. Peygamber Efendimizin bir hasırı vardı. Geceleri perde yapıp gerisinde namaz kılardı. <clears throat> Gündüzleri de yayıp üzerine otururdu. Öyle bizimki gibi oturma grubu ayrı, yatak odası grubu ayrı, salon grubu ayrı. Efendim önümüzdeki sene başka bir model çıktı, bunu değiştirdik, yenisini aldık. Böyle değil değil mi? Bizim e, israfa, lükse kaçtığımız tavırda değil. Peygamber Efendimizin bir hasırı var. E, geceleri perde yapıp gerisinde namaz kılıyor. Gündüzleri de yayıp üzerine oturuyor. Altımıza serdiğimiz minder gibi hesap edin hasırlarımızı ya da dışarıda kıldığımız namazlardaki hasırlarımız gibi hesap edin. Halk da Resulullah'ın yanına dönüp aynen onun gibi namaz kılmaya başladılar. Hadisi e, aynen paylaşayım. Sayı gittikçe arttı. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz onlara şöyle söyledi. Dedi ki, ey insanlar, takat getirebileceğiniz şeyi yapın. Peygamber öğütüne dikkat edin. Hani e, bizim yaşantımız, fıtratımıza uygundur İslam diyoruz ya. E, bizi yaratan bizi bizden daha iyi bilmekte. Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, ey insanlar, takat getireceğiniz şeyleri yapın. Zira siz dua etmekten uslanmadıkça Allah da sevap yazmaktan usanmaz. Allah'a azlık çokluk sorun değil ki. O azlık, çokluk, zenginlik, fakirlik, e, rakamsal kısımlar bizim beşeri anlamda bildiğimiz rakamlar, rakamsal kısımlar bize ait. Gani olan Allah'tır, fakir olan biziz. Kadir olan Allah'tır, aciz olan biziz. O azlık çokluk kısmı bizim dünyamızda geçerli, bizim için geçerli, beşer için geçerli yani. Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, ey insanlar, takat getireceğiniz işleri yapın. Zira siz dua etmekten uslanmadıkça Allah da sevap yazmaktan uslanmaz. Allah'a en hoş gelen amel az da olsa devamlı olanıdır. Eftalul a'mali ilallah edvemuha ve in qalle. Peygamber Efendimizin ifadesiyle Allah'a en sevimli gelen amel az da olsa devamlı olanıdır. Devamlılığı sağlamak gerek Müslümanlar. Yani sadece Ramazan ayında Müslümanlık, sadece Ramazan ayında kulluk, sadece Ramazan ayında Kur'an okumayla Müslümanlık e, gerçekleşecek bir durum değildir.
Tek seferlik değildir Müslümanlık. Yani sezonluk giydiğimiz kıyafetler gibi. Mesela yaz geldi, kışlık montlarımızı çıkardık attık kenara, değil mi? Şu an sıcak altında, Rabbim rahmetini eksik etmesin üzerimizden inşallah. Sıcak altında mont giymiyoruz mesela, kısa kollularla, tişörtlerle, gömleklerle, olabildiğince ince kıyafetlerle ee, yaz mevsimini geçiriyoruz değil mi? Çıkardık kışlıklarımızı kenara attık. Nasip olursa Mevla ömür verirse bir iki ay sonra kış sezonuna döndüğümüzde bu sefer kışlık kıyafetlerimizi alacağız. Sezonuna göre kıyafet giyeceğiz yani kısacası. Mevsimine göre kıyafet giyeceğiz. Müslümanlar, kulluk sezonuna göre giyilen kıyafetler gibi mevsimlik değildir. Kulluk sezonuna göre giyilen kıyafetler gibi sezonluk, anlık, mevsimsel, aylık, haftalık değildir. Kulluk bir süreçtir. Bir maraton koşusu gibi hesap edin. Bize işaret fişeği verildi. Maraton koşmaya başladık. Ne zaman başladık maraton koşmaya? Doğduğumuzda değil. Ergenliğimizden itibaren, yani İslam'la mükellef olduğumuz andan itibaren, sorumluluklarımızı yerine getirmemiz üzerimize vecibe olduğu andan itibaren başladı. Ne zaman bitecek? وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ anına kadar devam edecek. Ölüm emri hak vaki olana kadar, şimdi gözümüzü yumsak ikindiye musallaya koyana kadar devam edecek. Sezonluk değil yani, mevsimlik değil. Kulluk, ibadet, Rahman'a olan yakınlık, peygambere olan bağlılık, e, sezonluk görevler değildir. Yaz sezonu, kış sezonu, tatil sezonu gibi sezonlar değildir. Rahman'a olan kulluğumuz bir süreklilik arz eder, emri hak vaki olana kadar geçerlidir. Benim içinde, senin içinde, yaşlı içinde, genç içinde. Rabbim son anımıza kadar razı olacağı hayatı yaşamayı bizlere nasip eylesin. Nefes alıp verdiğimiz sürece razı olduğu istikamette Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e tabi olarak hayat yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bir başka hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, bu din kolaylıktır. Peygamber Efendimiz'in ifadesiyle. Bu din kolaylıktır. Kimse aşırı gayretle dini geçmeye çalışmasın. Yani sabahlara kadar ibadet ettim, akşamlara kadar oruç tuttum, sürekli zikir ettim, sürekli Kur'an okudum. Bir insanın takatinin yeteceğinin ötesinden bahsediyoruz. Her gece, her gece sabahlara kadar e, sürekli Kur'an okuyarak, ibadet ederek, her gün akşama kadar oruç tutarak, hani fazla e, yapmaya gayret göstererek. Esasen bu tavsiye edilen bir fazlalık değil. Bu doğru olan bir fazla kısım değil. E, kimse aşırı gayretle dini geçmeye çalışmasın. Başa çıkamaz zaten. Yine de yapamadığı eksiklikleri kalır ve galibiyet dinde kalır. Bize düşen yapmamız gerekenleri gücümüz yettiğince Peygamberimizi örnek alarak. Gücümüz yettiğince.
Ama işimize geldiğince değil. Nefsimize hoş geldiğince değil. Aman desinler, aman ayıplamasınlar diye değil. Kulluk birileri beğensin ya da birileri ayıplamasın diye yapılmaz. İnsanlara hoş görünmek, insanların beğenisini kazanmak için yapılmaz. Müslümanlar, eğer Rahman'ın katında razı oldukları sınıfında değilsek Allah muhafaza, yedi düvel bir araya gelip hep beraber aynı ağızdan koroyla deseler ki bu adam iyidir, sinek kanadı kadar fayda sağlamaz. Rabbim Rahman'ın katında, kendi katında razı olduğu kulları zümresine, hoşnut olduğu kulları zümresine bizleri dahil eylesin inşallah. Hal böyle olduğunda yedi düvel karşımızda dursa sinek kanadı kadar zarar veremezler. Ölçü yaratanı razı etmek, yaratılanı değil. Ayıplamasınlar, kınamasınlar diye değil. Kısaca anlaşılır olsun diye söyleyeyim amiyane. Çorabımızdaki deliğimizden utandığımız kadar günah işleyecek olduğumuzda alemlerin Rabbi olan Allah'tan utanmak gerekir Müslümanlar, ölçü bu. Amiyane ifade ediyorum. Çorabımızdaki deliği görüp de ayıplayacaklar diye utandığımız, sıkıldığımız kadar bir günaha meylettiğimizde beni yaratan Allah, alemlerin Rabbi olan Allah yaptıklarımdan haberdardır. İnsanlar görmese de görmektedir Allah beni düşüncesiyle çorabımdaki söküğünden utandığım kadar utanabilmektir Allah'tan. Mesele Rahman'ı razı edebilmek. Hani her zaman vaazların bitiminde aklımıza geldikçe hatırlatmaya çalışıyoruz ya sıklıkla. Hesap gününde hesabı kime verecekseniz onu razı etmeye çalışacaksınız. Hesap gününde hesabı kime verecekseniz şayet yaşantınız boyunca onu razı etmeye çalışacaksınız. Ölçü bu. Rabbim razı olacağı amelleri yapmayı bizlere nasip eylesin. Bir gün <clears throat> Peygamber Efendimiz bir ortama girer <clears throat> ve sorar, bu kimdir? Falanca kişidir derler. Geceleri hiç uyumaz. Peygamber Efendimizin işaret ettiği kişiye geceleri hiç uyumaz derler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sus yeterli der. Takat getirebileceğiniz amel yaraşır size. Siz ibadet yapmaktan usanmadıkça Allah da sevap vermekten usanmaz. Allah'a en hoş gelen dini amel kişinin devamlı yaptığıdır. Yani bir anda fazlasını yapacağız, bir atımlık kurşunumuz gibi hesap edelim. Bir anda bolca yapacağız, ondan sonra ondan sonra emekliye ayrılmış gibi, tatile çıkmış gibi kullukla işimiz olmayacak. Allah muhafaza. <clears throat> Bakınız.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, en hayırlı olan ve derecenizi en ziyade artıran, melikinizin yanında en temiz, sizin için gümüş ve altın paralar bağışlamaktan daha sevaplı, düşmanla karşılaşıp boyunlarını vurmanız veya boyunlarınızı vurmalarından sizin için daha hayırlı olan amelinizin hangisi olduğunu haber vereyim mi? Peygamber Efendimiz ifade ediyor. En hayırlısını haber vereyim mi diyor yani. Sizin için en iyisini, en hayırlısını haber vereyim mi? Buyur ya Resulallah derler. Sahabe efendilerimiz, Peygamber Efendimiz buyurur ki Allah'ı zikirdir. Allah'ı anmaktır. Farklı rivayetlerde verilen farklı cevaplar da var. Durumuna göre e, muhatabının ihtiyacına binaen verilen cevaplar var. Peygamber Efendimizin verdiği cevap Allah'ı zikirdir buyuruyor. Dilimizden zikri eksik etmemek gerek Müslümanlar. Dilimizden malayaniyi, e, laf kalabalığını sırf ben konuşayım da insanlar beni dinlesin diye herhangi bir meclisteyken, kahvedeyken, çarşıdayken, pazardayken, herhangi bir ortamdayken ben konuşayım da beni dinlesinler diye malayaniyle, lüzumsuz fayda vermeyen kelimelerle laf kalabalığı yaparak zaman geçirmektense dilimize bir defa fazla estağfirullah dedirtmek gerek. Esasında bunu kalbimize dedirtmek gerek. Estağfirullah, estağfirullah. Zikrini dilimizden eksik etmemek gerek. Allah demeyi, la ilahe illallah demeyi, kelime-i şehadet getirmeyi, elhamdülillah demeyi, aklınıza hangisi geliyorsa Rahman'ı bolca zikretmek gerek Müslümanlar. Bolca anmak gerek. Seven sevdiğini anar değil mi? Siz anın ki Rahman'ı, Rahman dara düştüğünüzde ansın sizi. Ferah zamanında Allah diyeni dara düştüğünde darda bırakmaz Allah çünkü. Rabbim e, dert verip derman aratmasın. Sıkıntıyla karşılaştığımızda dayanacak iman kuvveti nasip eylesin. Her işimizi hayırlı eylesin, hayırlı ortamlarda hayırlı insanlarla muhatap eylesin her daim inşallah. <clears throat> Peygamber Efendimizin bir kutsi hadisinde şöyle buyrulur. Allahu Teala şöyle ferman buyurdu. Kim benim veli kuluma düşmanlık ederse ben de ona harp ilan ederim. Rabbim sevdiği kullarından olmayı bizlere nasip etsin. Kim benim veli kuluma düşmanlık ederse ben de ona harp ilan ederim. Kulumu bana yaklaştıran şeyler arasında en çok hoşuma gideni ona farz kıldığım şeyleri eda etmesidir. Her Müslümanın asli vazifeleri, farz kılınanları yerine getirmesi. Namazı, orucu, zekatı, haccı, emri bil marufu, e, yalan söylememesi vesaire, harama yönelmemesi, en hoşuma giden şeyleri, ona farz kıldığım şeyleri eda etmesidir. Devam ediyor kutsi hadis. Lafzi olarak Peygamber Efendimiz'e mahiyeti itibariyle alemlerin Rabbine ait olan ifadeler.
Devam ediyor Peygamber Efendimiz Kutsi hadisinde buyuruyor ki, kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder. Öğle namazı geldi, farzımızı kıldık. Zaten borcum. Asli vazifem zaten. Namaz vakti namazımı kılmak borcum zaten. Yatsı oldu, yatsıyı kıldım. Zaten borcum. Asli vazifem yani. Kulluğumun gereği olarak yapmam gereken asli unsur. Hani yaşamak için yemek yemek gibi hesap edelim. Yap, zaten yapmam gereken zorunluluk. Efendim ben bugün öğle namazını kıldım. Havasını atacağımız bir konu değil yani. Asli vazifemiz çünkü asli unsurum. Hani benim birisine bin lira borcum olsa, sonra bir, o bin lira borcumu ödesem, farklı ortamlarda desem ki ben bin lira verdim. Söyleyebilir miyim böyle bir şeyi? Zaten borcum vardı, verdim. Zaten vermem gerekiyordu. Asli borcumdu çünkü. Kul farzları yerine getirdi. Devam ediyor Kutsi hadis. Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder. Nafile namaz kıldı, nafile oruç tuttu, sadakalar verdi, iyilikler yaptı, insanlara yardımcı oldu elinden geldiğince. Hiç değilse kimseyi kırmadı, faydası yoksa da zarar da vermedi mesela. Emri bil maruf nehyanil münker yaptı. Eline, diline, gözüne sahip oldu. Temel unsurlarıydı değil mi? Müslümanlığın temel unsurlarıydı. Vel muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman elinden, dilinden, gözünden, sözünden, halinden, kalinden ötekilerin zarar görmediği kişidir. Emin olduğu kişidir, selim olduğu kişidir. Başkalarına bilerek zaten zarar vermez Müslüman. Farkına varmadan yaptığımız yanlışlarımız varsa Rabbim muhafaza buyursun, tekrarını nasip etmesin. Kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder. Sonunda sevgime erer. Yani o kulumu sevmemi hak eder o kulum. Bana nafile ibadetler yapa yapa artık sevdiğim kullarım zümresine girer diyor Kutsi hadiste Allah-u Teala. Başka? Onu eğer seversem artık ben onun işittiği kulağı, gördüğü gözü olurum. Tuttuğu eli, yürüdüğü ayağı olurum. Aklettiği kalbi, konuştuğu dili olurum diyor Kutsi hadiste Rabbül Alemin. Kutsi hadis, lafzı Peygamber Efendimiz'e ait, mahiyeti Rahman'a ait olan hadisler. Ne buyurdu Rabbi, Rabbimiz? Alemlerin Rabbi olan Allah, eğer ben bir kulumu seversem, onun tuttuğu eli olurum, gördüğü gözü, yürüdüğü ayağı olurum, aklettiği kalbi, konuştuğu dili olurum dedi değil mi? Benden bir şey isterse veririm ona. Benden sığınma talep ettiğinde onu himayeme alırım, korurum onu. Ben yapacağım bir şeyde mümin kulumun ruhunu kabzetmedeki tereddüdüm kadar hiç tereddüte düşmedim. O ölümü sevmez, ben de onun sevmediği şeyi sevmem. Buhari hadisi.
Rabbim sevdiği kulları zümresine dahil eylesin. Bu sayede yaptığımız duaların kabulünü garanti altına almış oluruz değil mi? Ne diyordu Kutsi hadiste? Kulum bir şey isterse veririm ona diyordu. Öncesi neydi bunun ama? Önce Rahman'ı e, kendimizden razı edebilmek, hoşnut edebilmek. Bizi yaratanı razı edebilmek. Hesap gününde kendisine hesap vereceğimiz Allah'ı razı edebilmek. Biz bugün sosyal medyada birilerini razı etme derdinde olabiliyoruz bazen. Ben kendime söylüyorum, herkes kendisini anlasın. Bazen günlük hayatta insanları razı etme derdinde olabiliyoruz. Aman ayıplamasınlar, aman yadırgamasınlar, aman karizmam çizilmesin vesaire. Birilerini razı etmek ya da birileri gücenmesin diyerek böyle bir derdin içerisine, gaylenin içerisine girebiliyoruz. Ölçü, eğer Allah severse sizi, kulumun tuttuğu eli yürüdüğü ayağı olurum, aklettiği aklı olurum diyor değil mi? Konuştuğu dili olurum diyor. Ve istediğini veririm ona. Yani ölçü Allah'ı razı edebilmek, Allah'ı sevdirebilmek kendimize. Başka, <clears throat> devam edelim. Bir seferde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraberdik. Bir gün yakınına tesadüf ettim ve beraber yürüdük. Yani aynı yolda yakın muhitte yürümeleri e, vaki olur. Ey Allah'ın Resulü, beni cehennemden uzaklaştırıp cennete sokacak bir amel söyle ya Resulallah dedim der sahabe Efendimiz. Cehennemden uzaklaştırıp cennete sokacak bir amel söyle. Bugünkü dersimiz neydi? Hadislerde belirtilen en faziletli amellerdi değil mi? Ee, devam ederse konumuz önümüzdeki derslerde inşallah ta- takibini, devamını, e, diğer konulara da hadisleri paylaşacağız. Vaktimiz el verdiğince en faziletli amelleri anlatıyoruz bu dersimizde. Peygamber Efendimiz buyur, sorulan soru üzerine, Ya Resulallah beni cehennemden uzaklaştırıp cennete sokacak bir e, amel, davranış söyle ya Resulallah. Peygamber Efendimiz'e sorulur. Bunun üzerine Peygamberimizin cevabı, mühim bir şey sordun. Bu Allah'ın kolaylık nasip ettiği kimseye kolaydır. Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şeye ortak koşmazsın. Namaz kılarsın, zekatını verirsin. Ramazan orucunu tutar, Beytullah'a hac yaparsın buyurdular. Ve devamında sana hayır kapılarını göstereyim mi buyurdu Peygamber Efendimiz. Evet ya Resulallah buyur dediler. Oruç cehenneme perdedir. Kal, hani oruç kalkandır. Es-sıyâmü cünnetün hadisini paylaşmıştık ya Ramazan'da. Oruç kalkandır. Oruç cehenneme perdedir. Peygamber Efendimiz anlatıyor. Sadaka hataları yok eder.
Sadaka hataları yok eder. Bir kötülük yaptığınız zaman hemen peşi sıra bir iyilik yapın ki bu o kötülükleri yok etsin hadisini okumuştuk ya. Bir kötülüğünüz olduğunda e, onu hemen peşi sıra başka bir iyilikle destekleyin, hatalarınızı silsin demiştik başka bir hadis-i şerifte. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sadaka hataları yok eder. Tıpkı suyun ateşi yok etmesi gibi. İnsanız değil mi? Beşer olarak hatalarımız var, kusurlarımız var, yanlışlarımız var. Beşer olmanın gereği bunlar. Bile bile Rahman'a asi olma, olmasak da beşer olarak hatalarımız olabiliyor. Rabbim tevbe etmiş olarak huzuruna varmayı nasip eylesin son anımızda. Buyuruyor ki oruç cehenneme perdedir. Ne güzel bir ibadetmiş değil mi? Ramazan. Rabbim tekrar tekrar nice Ramazanlara ulaşmayı nasip eylesin. Cehennemle aramıza perde koyacak bir ibadet. Cehenneme perdedir. Sadaka hataları yok eder. Tıpkı suyun ateşi yok etmesi gibi. Devam ediyor. Kişinin geceleri kıldığı namaz salihlerin şiarıdır buyuruyor Peygamber Efendimiz ve şu ayeti okuyor mealen. Secde suresi on altıncı ayet. Aralarındaki konuşma devam ediyor. Soran sahabe Efendimiz de Peygamberimizin arasındaki konuşma devam ediyor. En son şu ayeti okuyor. Secde on altıncı ayet. Buyuruyor ki onlar ibadet etmek için gece vakti yataklarından kalkarlar. Rablerinin azabından korkarak ve rahmetini ümit ederek ona dua ederler. Kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeyden de bağışta bulunurlar buyuruyor Secde on altıda. Sonra sordu. Bu din işinin başını, direğini ve zirvesini sana haber vereyim mi, ister misin? Evet ya Resulallah. Buyurunuz derler. Peygamber Efendimiz de şöyle buyurur. Dinle öyleyse der ve devam eder. Bu dinin başı İslam. Direği namazdır, zirvesi cihattır. Sonra şöyle devam eder. Sana bütün bunları tamamlayan beş amili haber vereyim mi diye devam eder. Ayetteki ifadeyle Peygamber Efendimizin söylediğini tekrar edeyim aklımızda kalıcı olması açısından. Mühim bir şey sordun demişti değil mi? Beni cehennemden uzaklaştırıp cennete götürecek bir şey söyle ya Resulallah. Davranış söyle, amel söyle, onları yapayım da cehennemden uzaklaşayım, cennete hak edeyim buyurmuştu. Sormuştu, Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyordu. Allah'a ibadet eder ve ona hiçbir şeye ortak koşmazsın. Namazını kılarsın, zekatını verirsin, Ramazan orucunu tutarsın ve Beytullah'a hac edersin. Oruç cehenneme perdedir. Sadaka hataları yok eder.
Tıpkı suyun ateşi yok etmesi gibi. Ve kişi geceleyin kıldığı namaz salihlerin şiarıdır buyurmuştu Peygamber Efendimiz. Esasen İslam'ın şartı yani küçük yaşlarımızda öğreniyoruz ya. Bugün camilerimizde yaş kurslarımız devam ediyor mesela. Kurslarımızda e, elhamdülillah yoğun bir rağbet var, yoğun bir katılım var. E, şu ana kadar katılmamış olan ya da farklı bölgeden gelmiş, gelmiş olan kardeşlerimiz varsa onlar da en yakınlarındaki camiye evlatlarını göndersinler, torunlarını göndersinler. Onlar da istifade etsinler. Hani küçükken İslam'ın şartı diye öğrendiğimiz maddeler vardı ya. Peygamber Efendimiz esasen bu hadiste İslam'ın şartını özetlemiş gibi oluyor değil mi? Gereklerini yerine getirebilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Bakınız Peygamber Efendimiz Nesai hadisinde şöyle buyuruyor. Kişi namazı kılar, zekatı verir ve Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmadan ölürse ona mağfiret etmek Allah üzerine bir hak olur. Hicret etse ve doğduğu yerde ölse de aynıdır. Kişi namazını kılar, zekatını verir ve Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadan ölürse ona mağfiret etmek Allah üzerine bir haktır. Biz üzerimize düşeni yerine getirmeye gayret gösterelim. Rabbül Alemin olan Allah, kulluğumuzun neticesinde elimizden geldiğince, gücümüz yettiğince bize fazlasıyla, rahmetiyle mukabelede bulunacaktır inşallah. Noksanlarımızı da kusurlarımızı da tamama erdirecektir. Hesap gününde amellerimizin kırıklığına, döküklüğüne, noksanlığına bakarak bizleri rüsvayı alem eylemesin Rabbim. O çetin gününde, o dehşetli kıyamet gününde itibarın, malın, çevrenin, yaşlı genç kadın erkek fark etmez, dünyevi kıymet namına eder zannettiğimiz, kıymet zannettiğimiz ne varsa hiçbirinin geçer akçe olmadığı o dehşetli kıyamet gününde Rabbim amellerimizin kırıklığına, döküklüğüne bakarak bizleri rüsvayı alem eylemesin inşallah. Doğrudan cennete giden bahtiyarlardan olmamızı bizlere de nasip eylesin. Ölmüşlerimize de nasip eylesin. Nesillerimize de nasip eylesin inşallah. O kutlu Nebi'nin yolundan yürüyen bahtiyarlardan eylesin bizi. Ve Peygamber Efendimiz devam ediyor. Buyuruyor ki, dedi ki Allah üzerine bir haktır o kişiyi mağfiret etmesi, bağışlaması. De ki ey Allah'ın Resulü, biz bunu halka anlatsak da sevinenler olmaz mı? <clears throat> Aynı hadisi Peygamber Efendimiz tekrar ediyor. Devamına geçelim. Üç şey vardır ki her birine Allah garanti vermiştir. Dikkat edin ifadeye. Peygamber Efendimiz anlatıyor. Üç şey vardır ki her birine Allah garanti vermiştir. Nedir onlar? Allah yolunda cihad etmek üzere yola çıkan kimse. Bu birincisi.
Bu öldüğü takdirde cennete koyma hususunda, ölmeyip döndüğü takdirde ganimet ve sevapla gelme konusunda garantilidir. Garanti altındadır. İki, mescide gelen giden kimseye öldüğü takdirde Allah cennete koyma hususunda garanti vermiştir. Ne mutlu bizlere. Ne mutlu bizlere. Rabbim ayaklarımızı camilerden kesmesin. Vaktiniz el verdikçe, sağlığınız uygun oldukça, yakınlarınızdaki, en yakınınızdaki muhit neredeyse o camide, e, camilere iştirak ediniz. E, vaktiniz varsa bir adım ötesine de gidebilirsiniz. Ne kadar çok adım atarsanız o kadar sevabı var çünkü. Üç şey vardır ki her birine garanti verilmiştir diyor Peygamber Efendimiz. Onlardan birisi neymiş? Mescide giden kimseye, mescide camiye giden kimseye öldüğü takdirde Allah cennete koyma hususunda garanti vermiştir. Kişi, bir diğeri, kişi fitne zamanında bulaşmayıp da, fitne zamanları olabiliyor değil mi? Toplumun birliğine, beraberliğine zarar getirebilecek, halel getirebilecek süreçler yaşanabiliyor. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Ay yıldızı bayrağımızı ilâ nihaya gönderimizde nazlı nazlı dalgalandırabilmeyi nasip eylesin. Kardeşliğimize halel getirmek isteyenler olursa fırsat vermesin inşallah onlara. Üçüncü maddesi şu, kişi fitne zamanında fitneye bulaşmayıp evine çekildiği takdirde Allah ona da garanti vermiştir. Rabbim cenneti hak eden bir yaşantı sürebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Ey Allah'ın Resulü, farz namazlarımı kılsam, Ramazan orucumu tutsam, helali helal bilip haramı da haram tanısam ve bunlara hiçbir ilave bulunmasam cennete gidebilir miyim? Sorar sahabe Efendimiz. Peygamberimizin cevabı, evet gidersin. Nama farz namazlarımı kılsam, Ramazan orucumu tutsam, helali helal, haramı da haram bilip tanısam ve bunlara bir şey ilave etmesem. Yani bunları asli unsur olduğunu öğrenmemiz açısından Peygamberimizin çok güzel bir hadisi değil mi? Asli olarak yapmamız zorunlu olan unsurlar. Hani vaazımızın başında dedik ya, kulluk yazın kış kıyafetlerini çıkarıp dolaba koyduğumuz gibi, ömrümüz varsa bir iki ay sonra yazlıkları dolaba koyup kışlık kalın kazakları, montları, kabanları giydiğimiz gibi, yani sezonuna göre, mevsimine göre giydiğimiz elbiseler gibi sezonluk değildir kulluk. Allah'a olan kulluğumuz, nefes alıp verdiğimiz sürece ergenliğimizden başladığı işaret fişeği verildi. Maraton devam ediyor. Ne zaman bitecek maraton? Bizim için emri hak vaki olduğunda bitecek. İşaret fişeği ergenlik çağımızda verildi. Ve maraton devam ediyor. Bir düşünün, bir sene boyunca maratona hazırlanan bir atlet olsa, koşucu olsa, Saniyelerle yarışacaklar değil mi? İşaret fişeği verilse şunu der mi? Şöyle bir şey yapar mı? Hele bir saniye ya da işaret fişeği yeni verildi. Hele onlar bir koşsunlar, önden ilerlesinler. Onlar biraz yol alsınlar. Ben biraz dinleneyim, şöyle biraz keyfime bakayım. Bir süre sonra ben de koşarım der mi? Demez değil mi? Bir sene çalışmış olacak. Maraton koşusuna katılmak için sali, saniyelerle değil, saliselerle yarışıyorlar. Saniyenin kaçta kaçı kadar süre zarfında birinci oluyorlar, ikinci oluyorlar değil mi? Dolayısıyla hele onlar ilerlesinler ben sonra katılırım demez. Kulluk da aynen böyledir Müslümanlar. Hele bir emekli olayım, hele bir işime gireyim, çalışayım, hele bir evleneyim, hele çoluk çocuk sahibi olayım, hele köye bir ev yapayım, Tekirdağ'da bir arsa alayım. Kulluk böyle değildir. Kulluk mevsimine göre giydiğimiz kıyafetler gibi sezonluk değildir. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın bize emridir. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana emri hak vaki olana kadar Allah'a kulluk edeceksin. Rabbim son anımıza kadar razı olduğu istikamette hayat yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin. Kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet eylesin. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin. Ölmüşlerimize engin rahmetiyle muamele eylesin. Nesillerimize Muhammed Mustafa sevgisi nasip eylesin aleyhissalatü vesselam. Nesillerimizi namaz sevdalısı eylesin.